O kapıdan son kez çıktınız. Belki de o son telefon konuşmasını yaptınız ya da o son mesajı gönderdiniz. O anın içinde hem korkunç bir boşluk hem de tarifi zor bir özgürlük hissi vardı, değil mi? Yıllardır süren fırtınanın ardından gelen o tuhaf, kulakları sağır eden sessizlik. Çoğu insan size tebrikler, kurtuldun ve evet, bu çok büyük bir başarı. Ama ben bugün size başka bir şey söylemek için buradayım. Kurtulmak hikayenin sonu değil. Bu sadece ön sözdü. Asıl muhteşem hikaye, sizin hikayeniz şimdi başlıyor. Eğer bu konu hayatınızın bir noktasına dokunuyorsa, daha en başındayken o beğeni butonuna dokunun. O hype'ı da göndererek kendinizi bir gösterin bakalım. Çünkü bugün gerçekten çok derinlere ineceğiz. Şu an hissettiğiniz o boşluk, o anlamsızlık, o peki ya şimdi ne olacak sorusuyla dolu zihin, bunu o kadar iyi anlıyorum ki, sanki yıllarca gürültülü bir makinenin içinde yaşamışsınız da makine aniden durmuş gibi. Sessizlik o kadar yoğun ki neredeyse acı veriyor. Korku, suçluluk, kafa karışıklığı ve bir yandan da küçücük bir umut filizi. Hepsi bir arada. İşte bu karmaşık duygular yumağı, sizin başlangıç noktanız. Ve size şunu söylemek istiyorum. Şu an hissettiğiniz o boşluk bir kayıp değil. Hayatınızın en güzel eserini yaratacağınız bembeyaz, tertemiz bir tuval. O tuvalin nasıl doldurulacağını, o fırtınadan sonra güneşin nasıl açacağını, o sessizliğin yerini kendi müziğinizin nasıl alacağını konuşacağız bugün. Bu video sadece iyileşmek üzerine değil. Bu video, küllerinden yeniden doğmak, gelişmek ve daha önce hiç olmadığınız kadar parlamak üzerine kurulu 4 adımlık bir yol haritası. Hazırsanız o tuvalin başına geçelim ve ilk fırça darbesini birlikte vuralım. İlk adım, belki de en zoru ama en gereklisi, sisin dağılmasını beklemek. Bu kaosu anlamak ve kendinize daha önce hiç göstermediğiniz bir şefkatle yaklaşmak. Çünkü o kapıdan çıktıktan sonra beyniniz size oyunlar oynamaya başlar. En sık karşılaştığımız ve insanı en çok çaresiz bırakan soru şudur. Madem bu kadar kötüydü, madem istismara uğruyordum, neden hala bu kadar üzgünüm? Neden hala ağlıyorum? Bu sorunun altında ezildiğinizi biliyorum. Arkadaşlarınız, boş ver, önüne bak, daha iyilerine layıksın derken sizin içinizdeki o sızı geçmez. Çünkü anlamadıkları bir şey var. Siz sadece bir insanı kaybetmediniz. Siz o insana inanırken kurduğunuz hayali kaybettiniz. Birlikte yaşlanacağınız geleceği, o gelecekteki sizi, o ilişkiye yatırdığınız tonlarca umudu, emeği, zamanı kaybettiniz. İşte bu yüzden yas tutuyorsunuz. Ve bu son derece normal. Bu yas öyle düz bir çizgi halinde ilerlemez. Dalgalar halinde gelir. Bir sabah uyanırsınız, kendinizi inanılmaz güçlü ve özgür hissedersiniz. İşte bu, başardım dersiniz. Kendi kahvenizi yapar, en sevdiğiniz müziği açar, hayatın ne kadar güzel olduğunu düşünürsünüz. Ama sadece birkaç saat sonra arabada radyoda çalan o şarkı sizi bir anda o girdabın içine geri çeker. Gözleriniz dolar, boğazınız düğümlenir. İşte o an kendinize kızmaya başlarsınız.
Yine mi zayıflık gösteriyorum? Hani güçlüydüm? Hayır, zayıf değilsiniz. Sadece yas tutan bir insansınız. Ve bu dalgalar bir süre daha kıyıya vurmaya devam edecek. Bazen sakin, bazen hırçın. Sizin göreviniz bu dalgalarla savaşmak değil, bir sörfçü gibi onların üzerinde kalmayı öğrenmek. Kendinize şunu tekrar edin. Zehirli bir ilişkiden çıktığım için yas tutuyor olmam, o ilişkiyi geri istediğim anlamına gelmez. Ben o ilişkiye yatırdığım temiz duyguların, saf umutların ve harcanan zamanımın yasını tutuyorum. Bu, kendinize verebileceğiniz en büyük hediye, en büyük anlayıştır. Ve bu yas sürecinin en zehirli parçası nedir biliyor musunuz? Zihninizin size oynadığı o küçük oyun, iyi anları özlemek. Bilişsel çelişki dediğimiz o psikolojik tuzağın ta kendisi. Beynimiz tutarlılığı sever. Bir yanda bu insan bana korkunç davrandı, beni aşağıladı, değersiz hissettirdi gerçeği var. Diğer yanda ise ama bazen o kadar düşünceliydi ki, hatırlıyor musun o doğum gününde bana ne güzel bir sürpriz yapmıştı ya da hasta olduğumda bana çorba yapmıştı düşüncesi var. Bu iki zıt kutup beyninizde bir elektrik akımı gibi gerilim yaratır. Ve beyin bu gerilimi azaltmak için en kolay yolu seçer. Kötü anıları bastırır. Nadir olan iyi anıları ise dev bir projeksiyonla zihninizin perdesine yansıtır. Bu durumu en iyi anlatan benzetme, kumar makinesi metaforudur. Düşünün ki bir kumarhanedesiniz. Bir makinenin başına oturuyorsunuz. 100 kere kolu çekiyorsunuz, 95'inde kaybediyorsunuz. Para gidiyor, zaman gidiyor, umut gidiyor. Ama o 5 seferde küçük de olsa bir şeyler kazanıyorsunuz. Işıklar yanıyor, sesler çıkıyor. Beyninize bir anda dopamin hücum ediyor. İşte o an kaybettiğiniz 95 seferi unutuyorsunuz. Beyniniz sadece o 5 anlık zevke odaklanıyor ve size fısıldıyor. Gördün mü? Belki bir sonrakinde büyük ikramiye vurur. Devam et. Narsisistik ilişkiler de tam olarak böyledir. Sürekli aşağılanma, eleştiri, yok sayılma arasında geçen o nadir love bombing, sevgi bombardımanı anları, o küçük iltifatlar, o beklenmedik hediyeler, işte bunlar sizi makinenin başında tutan o küçük kazançlardır. Şu an o iyi anları özlediğinizde kendinize şunu hatırlatın. Ben şu an o anın güzelliğini değil, o anın ne kadar nadir olduğunu ve bana ne kadar pahalıya mal olduğunu unutuyorum. O bir anlık mutluluk için ödediğim bedeli, verdiğim tavizleri, kaybettiğim özgüveni hatırlama zamanı. Bu bir özlem değil, bu bir yoksunluk sendromu. Tıpkı bir bağımlının maddeyi bırakırken çektiği sancı gibi. Beyniniz alıştığı o dopamin vuruşunu arıyor, hepsi bu. Peki bu sisli, kaotik dönemde yapılacak en önemli, en acil, en hayati görev nedir? Radikal şefkat ve sıfır temas. Bakın, kendine iyi davran demiyorum, radikal şefkat diyorum. Arada dağlar kadar fark var. Kendine iyi davranmak, bir gün kendine bir kahve ısmarlamaktır. Radikal şefkat ise enkazdan çıkmış, yaralı bereli bir savaş gazisine gösterilecek özeni, sabrı ve anlayışı kendine göstermektir. Kendinize sürekli nasıl bu kadar aptal oldum?
Neden daha önce görmedim? Gibi sorularla işkence etmeyi bırakın. Bunlar sizin sorularınız değil. Bunlar, yıllarca size fısıldanan zehirli eleştirilerin içinize yerleşmiş yankıları. Siz, o narsistin işini devralmış, kendi kendinize zulmediyorsunuz. Durun, sadece durun. Kendinizi şöyle bir dışarıdan izleyin. Bu kadar acı çekmiş, bu kadar yorulmuş birine daha fazla vurulur mu? Yapmayın. Bunun yerine elinizi kalbinizin üzerine koyun ve kendinize şunu söyleyin. Çok zor bir şey yaşadın. Hayatta kalmak için elinden geleni yaptın. Şimdi dinlenme ve iyileşme zamanı. Sana karşı nazik olacağıma söz veriyorum ve bu şefkatin en somut eylemi sıfır temas kuralıdır. Bu kural, narsisti cezalandırmak için konulmuş bir trip değildir. Bu, sizin kendi akıl sağlığınızı, kendi zihinsel ve duygusal alanınızı korumak için etrafınıza çektiğiniz sihirli bir iyileşme çemberidir. O çemberin içine ondan gelecek hiçbir mesaj, hiçbir arama, hiçbir görüşelim talebi, hiçbir sosyal medya takibi giremez. Neden mi? Çünkü her bir temas, yaranın kabuğunu yeniden kaldırmaktır. Her nasılsın mesajı, kumar makinesinin kolunu bir kez daha çekmeniz için bir davettir. Her ortak arkadaş üzerinden gelen bir haber, zehrin damardan küçük bir doz daha alınmasıdır. Sıfır temas, iyileşmenin olmazsa olmazıdır. Bu bir seçenek değil, reçetenin kendisidir. Onu her yerden engelleyin. Sadece onu değil, onunla bağlantılı, size haber getirebilecek herkesi bir süreliğine sessize alın. Bu bencillik değil, bu hayatta kalma içgüdüsüdür. Unutmayın, açık bir yarayı iyileştirmek için önce onu temiz tutmanız gerekir. Sıfır temas, sizin antiseptiğinizdir. Sisin dağılmasına izin verdikten, kendinize şefkat göstermeye başladıktan ve o koruma çemberini çektikten sonra sıra ikinci adıma geliyor. İçsel mimarlık. Yani kendinizi yeniden keşfetmek ve o enkazın altından sağlam kalan parçaları birleştirip onarmak. Narsistik bir ilişkiden çıkan insanın sorduğu en acı sorulardan biri de şudur: ben kimim? Bu soru o kadar derindir ki, çünkü narsist yavaş yavaş sizin kimliğinizi, renklerinizi, zevklerinizi siler ve yerine kendi isteklerini, kendi doğrularını yazar. Sanki boş bir eve girip bütün eşyaları atmış ve her şeyi kendi zevkine göre döşemiştir. Siz o evden çıktığınızda geriye boş, yankı yapan duvarlar kalır. Eskiden ne tür müzik severdiniz? Hangi filmlere kahkahalarla gülerdiniz? Arkadaşlarınızla ne konuşurdunuz? Hangi hayalleriniz vardı? Çoğu zaman cevaplar gelmez çünkü unutmuşsunuzdur. İşte şimdi bir arkeolog gibi kendi geçmişinize bir kazı yapma zamanı. Narsistle tanışmadan önceki sizi hatırlamaya çalışın. Bu ürkütücü olabilir çünkü o kadar uzak gelir ki ama küçük adımlarla başlayın. Mesela lisedeyken veya üniversitedeyken dinlediğiniz şarkılardan oluşan bir liste yapın ve o listeyi baştan sona dinleyin. Bakın bakalım içinizde hangi duyguları uyandıracak. Yıllardır yapmadığınız bir aktiviteyi deneyin. Belki eskiden resim yapmayı çok severdiniz ama o saçma sapan zaman kaybı dediği için bırakmıştınız. Gidin, en ucuzundan bir boya takımı alın ve sadece karalayın. Amaç bir şaheser yaratmak değil, o eski siz ile yeniden el sıkışmak.
Belki tek başınıza sinemaya gitmeyi severdiniz. Gidin. Belki de en sevdiğiniz yemek onun burun kıvırdığı bir şeydi. Gidin ve sadece kendiniz için o yemeği yapın. Her küçük eylem o boş eve geri taşıdığınız bir eşya gibidir. Yavaş yavaş ev yeniden size ait olmaya başlayacak. Unutmayın, narsist sizin renklerinizi çalarak kendi solgun dünyasını boyamaya çalıştı. Şimdi o boya fırçalarını, o renkleri, o paleti geri alma zamanı. Bu kimlik arayışının en önemli parçalarından biri de sesini en çok kıstığınız şeyi yeniden duymaya çalışmaktır. Sezgileriniz, iç sesiniz. Narsisistik istismar, insanın kendine ve kararlarına olan güvenini dinamitlemek üzerine kuruludur. Gaslighting denilen o zihin bulandırma taktiği tam olarak bunu yapar. Siz bana böyle davrandın ve bu beni üzdü dersiniz. O sen her şeyi abartıyorsun, hayal görüyorsun, aşırı hassassın der. Bunu o kadar çok duyarsınız ki bir süre sonra kendi algılarınızdan şüphe etmeye başlarsınız. Acaba sorun gerçekten bende mi diye düşünürsünüz. İçinizdeki o pusula, o size doğruyu fısıldayan ses zamanla o kadar bastırılır ki duyamaz olursunuz. Çünkü başka birinin sesi bir megafon gibi sizin zihninizde sürekli bağırıyordur. Şimdi o megafon sustu. İç sesinizin sesini yeniden açma zamanı. Ama bu bir düğmeye basmak gibi olmaz. Yıllarca kullanılmamış bir kas gibi onu yeniden çalıştırmanız, güçlendirmeniz gerekir. Nasıl mı? Yine küçük kararlar vererek. En basitinden başlayın. Bugün ne yemek istiyorsunuz? Aklınıza ilk gelen şeyi yapın. Hangi filmi izlemek istersiniz? Listeye bakıp ilk içinize sineni seçin. Dışarı çıkarken hangi yolu kullanmak istersiniz? Mantıklı olanı değil, canınızın istediğini deneyin. Bu küçük, önemsiz gibi görünen kararlar aslında beyninize şu mesajı verir. Senin kararların geçerli, senin isteklerin önemli ve kararlarının sonuçlarına güvenebilirsin. Bir günlük tutmak da bu süreçte inanılmaz faydalıdır. Sadece olanları değil, hissettiklerinizi yazın. Bugün midemde bir sıkışma hissettim. Şu kişiyle konuşurken enerjimin çekildiğini fark ettim gibi bedensel ve duygusal sinyalleri not alın. Bunlar içinizdeki pusulanın size gönderdiği sinyallerdir. Onları fark etmeye ve onlara güvenmeye başladığınızda o pusula yeniden doğru yönü göstermeye başlayacaktır. Ve bu içsel mimarlık sürecinde sırtınızdan atmanız gereken en ağır, en gereksiz yük, suçluluk ve utanç. Neden daha önce gitmedim? İyi bunca zaman nasıl dayandım? Bütün o işaretleri nasıl göremedim? Ya nasıl bu kadar kör olabildim? Bu sorular zihninizde birer fare gibi kemirir durur. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu soruların hepsi birer tuzak. Onlar sizi geçmişe hapseder ve kendinizi cezalandırmanıza neden olur. Durumu şöyle düşünün. Çok profesyonel bir dolandırıcı tarafından kandırıldınız. Bu dolandırıcı sizin en iyi özelliklerinizi, yani umudunuzu, sevgiye olan inancınızı, insanlara şans verme eğiliminizi size karşı kullandı. Sizi kandırmayı başardı. Şimdi soru şu, suçlu olan, dolandırıcılıkta ustalaşmış olan mı, yoksa iyi niyetli olduğu için kandırılan mı?
Elbette ki suç dolandırıcıdadır. Kimse kandırılmayı seçmez. Kimse istismara uğramayı hak etmez. Siz o dönemde, o koşullar altında hayatta kalmak için ne yapmanız gerekiyorsa onu yaptınız. Belki sessiz kaldınız, belki alttan aldınız, belki görmezden geldiniz. Bunlar zayıflık belirtileri değil, bunlar o cehennemden sağ çıkmak için geliştirdiğiniz hayatta kalma stratejileriydi. Ve başardınız. Hayatta kaldınız. Bu bir utanç değil, bu bir güç göstergesidir. Tekrar ediyorum. Siz zayıf değildiniz, siz umutluydunuz. Ve umut etmek, insanın en güzel, en insani özelliklerinden biridir. Sadece o umudu, umut etmeyi hak etmeyen yanlış bir adrese yatırdınız. Şimdi o umudu geri alıp doğru yere, yani kendinize yatırma zamanı. İçerideki o mimariyi onarmaya başladıktan sonra artık bu çalışmayı dış dünyaya taşıma vakti gelmiştir. Üçüncü adımımız, yeni hayatınızın planını yapmak, sınırları çizmek ve çevrenizi yeniden düzenlemek. Ve bu planın temel taşı, öğrenmesi en zor ama en özgürleştirici kelimedir. Hayır. Yıllarca kendi ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi, sınırlarınızı bir kenara itip başkasını memnun etmeye odaklandınız. Hayır demek bir çatışma, bir kavga, bir terk edilme riski demekti sizin için. Bu yüzden evet demeye, alttan almaya, uyum sağlamaya alıştınız. Artık bu devir bitti. Sağlıklı sınırlar inşa etme zamanı. Sınırlar, insanları dışarıda bırakan yüksek, soğuk duvarlar değildir. Sınırlar, sizin bahçenizin etrafındaki sevimli, beyaz çitler gibidir. Kimi içeri alacağınıza, kimin dışarıda kalacağına siz karar verirsiniz. Bu çitler size kendinizi güvende hissettirir. Hayır demeye nasıl başlanır? Elbette ki en zorundan değil, en kolayından. Sizden küçük bir ricada bulunan birine şu an pek uygun değilim, üzgünüm demekle başlayın. Bir arkadaşınız sizi gitmek istemediğiniz bir yere davet ettiğinde, bu seferlik pas geçsem olur mu, pek havamda değilim, deyin. Bahaneler uydurmak, uzun açıklamalar yapmak zorunda değilsiniz. Hayır, tek başına tam bir cümledir. Başta bunu söylerken kalbiniz çarpacak, kendinizi suçlu hissedeceksiniz. Bu normal, çünkü sisteminiz buna alışık değil. Ama her hayır dediğinizde o içsel güven kasınız biraz daha güçlenecek. Her hayır aslında kendinize verilmiş bir evettir. Kendi huzurunuza, kendi enerjinize, kendi zamanınıza evet demektir. Unutmayın, sınırlar başkalarına sizin kim olduğunuzu ve size nasıl davranılması gerektiğini öğreten, size özel bir kullanma kılavuzudur. Ve artık insanlar bu kılavuzu okumak zorunda. Sınırları çizmeye başladığınızda bir sonraki mantıklı adım destek sisteminizi, yani sosyal çevrenizi bir gözden geçirmektir. Bu bir bahçıvanın bahar temizliği yapması gibidir. Bazı bitkiler size gölge verir, çiçek açar, ruhunuzu besler. Bazıları ise yabani otlardır. Toprağınızın mineralini çeker, diğer çiçeklerin büyümesini engeller.
Narsistin hayatınızdan çıkmasıyla birlikte onun uçan maymunları dediğimiz, yani onun tarafını tutan, size onun ağzıyla konuşan insanlar da ortaya çıkabilir. Ya da durumu hiç anlamayan, iyi niyetli ama cahilce sizi yargılayan kişiler. Ama o kadar da kötü biri gibi durmuyordu. Her ilişkide olur böyle şeyler, abartmıyor musun? Biraz da sen alttan alsaydın belki düzelirdi gibi cümleler kuran herkes, sizin iyileşme bahçenizdeki yabani otlardır. Bu dönemde göreviniz, onlarla savaşmak ya da onları ikna etmeye çalışmak değil. Sadece onlarla aranıza nazik bir mesafe koymaktır. Enerjinizi, sizi anlamak için gram çaba sarf etmeyen insanlara harcayamazsınız. Bu, lüks değil, bir zorunluluk. Bunun yerine enerjinizi gerçek destekçilerinize yönlendirin. Sizi sessizce dinleyen, senin için buradayım diyen, acınızı küçümsemeyen, gücünüzü takdir eden o bir avuç insana. Unutmayın, iyileşme yolculuğunda kalite, nicelikten her zaman çok daha önemlidir. Size gerçekten inanan bir avuç insan, sizi sürekli sorgulayan ve şüpheye düşüren bir kalabalıktan 1000 kat daha değerlidir. O insanlarla daha fazla vakit geçirin. Onların size olan inancının, sizin kendinize olan inancınızı beslemesine izin verin. Ve son olarak bu yeni hayat planında kendinize güvenli alanlar yaratın. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak. Eviniz, odanız, yani yaşadığınız alan sizin sığınağınız olmalı. Şöyle bir etrafınıza bakın. Size kötü anıları hatırlatan eşyalar var mı? Onun aldığı bir hediye, birlikte çekilmiş bir fotoğraf, onun sevdiği bir biblo. Bunlardan kurtulun. Atın, satın, bağışlayın. Ama evinizde tutmayın. Bu bir temizlik değil, bu bir enerjisel detokstur. O eşyalardan kurtulmak, geçmişin hayaletlerini evinizden kovmaktır. Sonra o boşalan yerleri sadece size ait olan, size keyif veren şeylerle doldurun. Yeni bir bitki alın, sevdiğiniz renklerde bir yastık alın, sizi güldüren bir tablo asın. Evinizi kendi ruhunuzun bir yansıması haline getirin. Fiziksel detoksun yanı sıra zihinsel detoks da çok önemlidir. Bunu da yeni, sağlıklı rutinler oluşturarak yapabilirsiniz. Beynimiz belirsizlikten ve kaostan nefret eder. Yıllarca süren bir kaosun ardından ona öngörülebilirlik ve güvenlik hissi vermeniz gerekir. Rutinler tam olarak bunu yapar. Her sabah aynı saatte kalkıp kendinize güzel bir kahve yapmak, 5 dakikada olsa esneme hareketleri yapmak, işe giderken hep aynı keyifli podcast'i dinlemek. Bunlar beyninize şu sinyali gönderir. Her şey yolunda, kontrol bende, güvendeyiz. Yeni bir hobi edinmek, bir kursa yazılmak, düzenli yürüyüşlere çıkmak. Tüm bunlar eski hayatın üzerine inşa ettiğiniz yeni hayatın tuğlalarıdır. Her bir rutin sizi geçmişten bir adım daha uzaklaştırır ve geleceğe bir adım daha yaklaştırır. Ve işte geldik yolculuğumuzun son ve en heyecan verici durağına. Kaosu anladık, kendimizi yeniden inşa etmeye başladık, sınırlarımızı çizdik.
Artık sıra o başyapıtın ortaya çıkışını izlemeye geldi. Dördüncü adım, sadece iyileşmenin ötesine geçmek, gelişmek ve kendi hikayenizden bir anlam yaratmak. Bu acı verici deneyimin size korkunç zararlar verdiğini biliyorum. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Psikolojide buna travma sonrası gelişim diyoruz. Bu, seni öldürmeyen şey güçlendirir gibi boş bir klişe değil. Bu çok daha derin bir kavram. Bu, yaşadığınız o korkunç depremden sonra yıkılan binanın yerine çok daha sağlam, çok daha esnek ve çok daha bilgece tasarlanmış yeni bir bina inşa etme potansiyelidir. Küllerinden doğan anka kuşu metaforu tam olarak budur. Bu süreçten geçtikten sonra asla eskisi gibi olmazsınız. Ama bu kötü bir şey değil, aksine. Artık çok daha güçlü bir empati yeteneğiniz var. Çünkü acının ne demek olduğunu iliklerinize kadar biliyorsunuz. Artık toksik insanları, manipülasyonu, sahte iltifatları kilometrelerce öteden tanıyabilen bir radarınız var. Sınırlarınız artık kağıttan değil, çelikten. Küçük şeylerden keyif alma kapasiteniz arttı. Çünkü huzurun ne kadar değerli bir hazine olduğunu öğrendiniz. Hayatınızdaki insanları daha doğru seçiyorsunuz. Kendinize karşı daha şefkatlisiniz. O yara izleri var ya, onlar sizin ne kadar kırılgan olduğunuzu değil, neleri atlatabilecek kadar olağanüstü bir güce sahip olduğunuzu gösteren birer madalyadır. Bu gelişimle birlikte yavaş yavaş bir anlam ve amaç bulma isteği de doğar. Tüm bunları neden yaşadım? Sorusu artık bir isyan sorusu olmaktan çıkar, bir keşif sorusuna dönüşür. Bu deneyim bana ne öğretti? Bu bilgiyi nasıl kullanabilirim? Belki de bu deneyim sayesinde artık kendiniz gibi istismara uğramış başka insanlara yardım etme arzusu duyuyorsunuz. Belki bir blog yazmak, belki bir destek grubuna katılmak istersiniz. Belki de amacınız sadece kendi çocuğunuzu çok daha bilinçli, sınırlarını bilen, özgüvenli bir birey olarak yetiştirmek olur. Bazen de en büyük amaç büyük kahramanlıklar yapmak değildir. Bazen en derin, en kutsal amaç sadece otantik, dürüst, maskesiz ve huzurlu bir yaşam sürmektir. Kimsenin sizi tanımlamasına izin vermediğiniz, kendi doğrularınızla yaşadığınız bir hayat. Ve bu başlı başına bir devrimdir. Ve son olarak bu yeni hayatın tadını çıkarmaya kendinize izin verin. Neşeyi kucaklayın. İyileşmek, sadece acıyla yüzleşmek, ağlamak, yas tutmak değildir. İyileşmek aynı zamanda kahkahayı, oyunu, flörtü, dans etmeyi, keyif almayı yeniden hayatınıza davet etmektir. Bazen kendinizi mutlu hissettiğiniz için suçluluk duyabilirsiniz. Bu kadar acıdan sonra nasıl gülebilirim diye düşünebilirsiniz. Gülün. Hem de kahkahalarla gülün. Çünkü sizin neşeniz, sizin kahkahanız o karanlık geçmişe karşı en büyük direniş eylemidir. Dans etmek, en sevdiğiniz yemeği yemek, güneşin tadını çıkarmak, yeni bir insanla heyecanlanmak. Bunlar sadece basit aktiviteler değil.
Bunların her biri hayatın size geri döndüğünün, o narsistin ruhunuzu ele geçirme çabasının başarısız olduğunun birer ilanıdır. Hayatı geri alıyorsunuz. Tadını çıkarın. Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik. Bugün 4 önemli adımdan bahsettik. Önce o kaosu ve yası kabul edip kendimize şefkat gösterdik. Sonra bir içsel mimar gibi kaybolan parçalarımızı bulup kendimizi onardık. Ardından yeni hayatımızın planını yaptık, sınırlarımızı çizdik ve çevremizi düzenledik. Ve son olarak bu acıdan nasıl gelişeceğimizi, nasıl bir anlam yaratacağımızı ve neşeyi nasıl yeniden kucaklayacağımızı konuştuk. Bu uzun bir yol, biliyorum. Ama artık yalnız değilsiniz. Ve bu yolculuğun sonunda sizi şu an hayal bile edemeyeceğiniz kadar güçlü, bilge ve parlak bir siz bekliyor. Unutmayın, narsist sizin hikayenizin sadece bir bölümüydü. Kitabın tamamı değil. Hem de oldukça sıkıcı ve tekrar eden bir bölümdü. Şimdi kalemi elinize alma ve hayatınızın geri kalanını okumaya doyamayacağınız bir başyapıta dönüştürme zamanı. O boş tuval sizi bekliyor. Ve ben çizeceğiniz o muhteşem resmi görmek için sabırsızlanıyorum. Ve şimdi eğer bu video size bir şey kattıysa, bir umut ışığı olduysa, yorumlar bölümüne büyük harflerle şunu yazmanızı istiyorum. En güzel bölüm şimdi başlıyor. Bu sadece bir yorum değil. Bu sizin kendi gücünüzü geri aldığınızın, kalemi elinize aldığınızın ve yeni hikayenizi yazmaya hazır olduğunuzun bir ilanı olsun. Birbirimizin manifestosunu görelim ve bu yolculukta ne kadar kalabalık olduğumuzu bilelim. Birbirimize ilham olalım. Ve eğer bu video size yardımcı olduysa, beğenmeyi ve bu yolda olan, bu sözleri duymaya ihtiyacı olan başka bir ruha ulaşması için paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.